En büyük kim aşkım? Allah. Şşt, en büyük kim en büyük? Bana bak. En büyük kim?
Baba, ben bundan dinleyeceğim.
Esma gel. Esma. Gel gel gel. Yanıma gel. Bulut bu kim Bulut? Bu kim Bulut? Esma'ya, Esma'ya ne yapıyorsun de? Ne yapıyorsun Esma de? Erçu. Esma'ya ne yapıyorsun de? Ne yapıyorsun de? Şşt. Bana bak bana. Hey. Öp. Güzel öp ya.
Baba,
Nerede benim aşkım? Benim aşkım nerede aşkım?
baba.
Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Bulut. C. E. <laughs>